Go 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 go.
Madene mi gidiyoruz şimdi? Tamam.
Evet.
Beyler gelin gelin gelin.
Ne oldu? Oo, ben domuz yemem.
Sen adam. Domuz eti mi bu? Oğlum mübarek gün lan yarın.
<laughs> Değil mi abi? Yok yok. Oyun oyun oyun.
Sahura kalkacağız sahura.
Vallahi keseceğim ama.
Asla. Asla ve kat'a.
Abi şey hani neydi? Bir tane çocuk soruyordu ya bir tane oruç. Neydi o adamın adı?
Aynen.
Minecraft'ta domuz yemek suç mu?
Gelin gelin.
Günah mı?
Şurada dur, tavuk var.
Gel abi.
Bir dakika.
Pişt, pişt.
Şu tavuğu alıp geliyorum hemen.
Tamam.
Helal. Gel buraya. Helal. Halal. Çok zorda kalmadığım sürece dışı domuz yemem. Ama yine de büyük eyvah düşüyordum. Büyük konuşmayayım.
Mucu gel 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 gel. Kaç Mucu kaç Mucu kaç. Öldü.
Ölme, ölmeyin, ölmeyin.
Mucu. Hemen. Abi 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 kaç abi.
Bir canım var.
Buraya gel abi.
Höt deseler ölürüm bu arada. Kanka ben o yukarıya çıkıyorum yine.
Gel abi gel gel gel.
Okçu var. Okçu var, bana vuracak galiba.
Bir dakika bir dakika, ne oldu? Beni az önce oyundan attı ama.
Kanka bir canım var. Kapatın.
Öldün Mucu sen.
Nasıl ya, ben oyunda değilim ki.
Öldün.
Oğlum bu arada bende altın şey var.
Hakkını helal et abi, seni çok seviyorum. Görüşmek üzere abi. Sakın bana vurma abi. Çok teşekkürler abi. 3 canım, 2 kalbim vardı.
Oğlum bu arada benim de 3 tane var.
Hoba işe bak ya. Bir laktan dolayı gittim ben.
Abi bekle, demirler de olsun sette gideriz. Muji sen çaktırmadan kendini atar olsan tekrar canlandır.
Tamam.
Kanka sen şunu al.
Sen yayını kapattın mı abi? Abi bende var bu.
Yok açık yayın. Var mı? Alayım mı ben? Ne lazım sana?
Al al. Bana ayak abi, ben kendime bir pantolon yapsam yeter. Sen kaç demir kastın abi?
Al kanka. Attım onu.
Sen demirleri ısıttın mı?
Koydum, ısınıyor.
Abi çok az koymuşsun.
Kanka bu kadar çıkabildi.
Çok yemek lazım bize acayip şekilde.
5 tane gelmiş de kask yapayım ya.
O zaman abi sen canım var abi.
Benim 3.
Benim 3, 2,5, 2, 3 yarısı yok. Bekle abi.
Şey nerede?
Bucu abi kendini canlandırmaya çalışıyor herhalde.
Tamam. Burada ne var?
Abi ben çok tehlikeli bir şey yapacağım.
Kanka bence onu bir ikimiz aynı anda yapalım çünkü benim haberim yok şu an. <laughs> Başım her an başım.
Abi bir dakika, Mucu'da yemek var mı ona bakıyorum. Da Mucu'da da yemek yok ki. Şu an ne yapabileceğimizi düşünüyorum. Acaba yukarı mı çıksak yemek toplamaya?
Kanka buradan direkt kaza kaza yukarı çıkalım mı?
Olur abi, o zaman burayı kaybetmeyelim ama.
Aynen. Bu çıktığımız yeri etrafını döndürürüz.
Gel abi gel, ben merdiven şeklinde kalacağım. Ben demir kazma yapayım ama çok yavaş.
Demir kazma bende var mı? Demir kaz var bende.
Yo yo, yaptım ben.
Ha, tamam. Setup'um abi yarın geleyim mi? Kanka bunu sadece biz oynayacağız yayın için yapmıyoruz bunu. Hem YouTube'a çekeceğiz hardcore üçümüz. Ama diğer sunucuya yarın gelebilirsin. Ya, her, açık yani her zaman oynayacağız orada.
Fazla bulabiliriz.
Ha tamam o zaman. Yine de şunu alayım ya. Kırdım ya. Geldim. Hop.
Dikkat et abi.
Hop creeper varmış.
Aman abi. Deseydin ya arkanda creeper var.
Görmedim ki. Ben sesinden duydum.
Ölüyordum. Çok korktum.
Vallahi sesinden ayıktım kanka.
Aa, elmas var. Ha, sen demirleri kazalım önce. Aa, abi abi dur. Kaç kaç kaç.
Tamam vuruyorum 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 tamam.
Hayır.
Ne oldu?
Ölme sakın. <sighs> Abi geliyorlar, hala geliyor. Abi kaç, abi kaç, abi kaç, bebek zombi geliyor.
Dikkat et.
Ben buradan inmem ki. İki tane bebek zombi geliyor. Ben hayatta inmem.
Ya gidelim lan. Tamam kanka kapattım ben burayı.
Tamam, kapattım burayı. Ne taraftasın sen? Dur, dikkat et.
Öleceğim ben.
Dikkat et. Savaşıyor mu şu an sen?
Abi hem iskelet hem bebek zombi.
Geliyorum ya, yapacak bir şey yok.
Dur abi tamam bitti bitti. Bitti abi, hallettim. Helal. Oh abi çok korktum bebek zombiden ya. Tek atıyorlar.
Creeper geliyor. Yukarıyı kapattım bu arada.
Ha. Olsun, gidelim.
Şunu bir patlatayım geleyim.
Tamam. Kalkanı sakın açmayı unutma. Orada spawner mı var? Niye o kadar fazla geldi?
Kanka şey var.
Yo spawn. Aa, oradan gittin sen.
Aha.
Sağında sonunda elmas var bu arada.
Aynen gördüm. Anam nereye kaçıyorsun? Ha, aldım elması.
Ben de şunu alayım.
Hop hop. Kırıldı. Baltam kırıldı. Dikkat et abi.
Sen o kadar vurdun hala bana doluyor. Psikopat ya. Ya benimki de kırıldı abi. Bir crafting table aldım.
Eyvah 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 eyvah. Arkanda arkanda dikkat et.
Abi iki kalbim var, biraz saklansak iyi olur.
Tamam kanka, ben buradayım.
Gel abi yanıma gel, yanıma gel. Abi kaç gel, kaç gel.
Dur dur, ben bunu öldürürüm.
Azıcık bir set yapalım. Gel set yapalım abi. Bir ısınma yapalım.
Geldim.
Gel koş.
Etrafı kapat kanka sen.
Oh. Yemeğin var mı abi, atayım mı?
Fırınları koyayım mı? Kanka benim şu anda var ya. Baltam maltam hiçbir şey yok. Yemek var da.
Abi bir saniye. Şunları kırar mısın azıcık, demir şey koyayım. Ay alttakini kır.
Alttakini kırıyorum şu an. Yani tahta var elimde. <laughs> Kanka ben üsttekine demir koydum ha şimdi. Yalnız odunların hepsini harcamışım.
Bende de az odun var abi. Ne ısıtacağız biz?
Vallahi inan hiç bilmiyorum.
Kömür bulmamız lazım.
Kömür, aynen kömür şart.
Ben sana mı vurdum?
Şunu bir kırayım, yok. Şunu bir kırayım. Bir odun bir odundur.
Bunu koyalım buraya.
Bende 6 tane odun kaldı abi. Ama onları harcayasım çok yok çünkü balta falan kırıldığında ayvayı yeriz.
Sen aynen. Benim şimdi kazmam da yok, baltam da yok. İkisi de kırıldı bu arada. Bilgi, takip, işlem.
Gelen demirlerle abi şey yapalım. Kaç demir geliyor? 4, 5, 10, 11 tane falan demir geliyor. Balta yapalım sana ve bana ve kazma yapalım ikimize.
Ahmet yazmış, yorulmadınız mı? <laughs> Ne zaman uyuyacaksınız, yorulmadınız mı diyor. Hadi görüşürüz Ahmet, dikkat et kendine. Yorulduk, yorulmadık mı? Ama yeni şey.
Yeni challenge.
Sarıyor bu modlar böyle ya. Emek server. <laughs> 3 tane mi kaldı? Bir tane odun var bende.
Balta attım ben sana.
Ha tamam kanka. Bende 2 tane de meşe çit var. Onlar da yanar.
Ben sana şey yapayım mı abi, kazma?
Kanka benim kazmam da yok. Tahta kazma var. Ama şey, sende ne var?
Ben balta var abi, kazma yarı.
Balta var, kazma yarı. O zaman bir tane kazma yapman lazım. Bende 3 tane de elmas varmış.
Ya demirleri alırım da abi. Çubuk ya yaparım ben, sıkıntı yok, ben yapabiliyorum şu an. Tane kaç elmas var abi?
3.
Hı, sana bir şey yapalım o zaman. Balta yapalım elmastan.
Elmastan şey var bende. Aman elmastan diyorum pardon. Baltaya gerek var mı? Şu anda balta, demirden balta. Sende var mı demirden balta?
Bilmem.
Söndü mü?
Ben de demir abi şu an 12 tane, 2 tane var. Şu an 2 tane burada var. Isıtacak bir şeyimiz kalmadı.
Çit koydum vallahi. <laughs> 2 tane çit vardı, onları koydum.
Yani.
Ha kazma var. Kazmayı da koysam yanar mı? Sandık koyayım.
Yok. Ha, tahta koysan yanar da. Çok olmaz. Sandık da yanar.
Elde ne var ne yok yakalım kanka, yapacak bir şey yok.
Hatta o son demir gelmiyor bile. Ha, geldi. Hadi gidelim.
Onu kıralım da şu crafting kırayım ben de. Şu tahtaları alsam mı ki buradan ya? Valla tahtaları alacağım kanka şu an.
Ne abi? Aa evet, biz bunları yakabiliriz.
Sen o tahtaları kır abi. Biz bir kendimize şey yapalım. Demir set yapalım.
Aynen. Aman dikkat arkanda.
Niye?
Kapat kanka, bana vurdu. Hiç uğraşmadan direkt kapatalım. Baksana burayı ben kapattım yukarı.
Yo yo, sıkıntı yok abi. Yo yo, hallederim ben. Şu an canım full. Cheat mit deme, her şeyi kaz abi.
Ben aynen buraya koydum tahtaları falan kazıyorum. Creeper var bir tane. Creeper peşimizden geleceğim mi? Yok gelmeyeceğim. Burayı kazarsak ama düşeriz.
Nerede Creeper? Ben onu bir patlatayım. Sonra sıkıntı olmaz. Şu demirleri de kıralım.
Yukarıdakileri aldın mı sen? Yukarıdaki demirleri.
Bakayım. Sanırım çoğunu aldım. Hepsini almışım.
Ha, tamam.
Ama demir değilmiş. Tamam tamam, pardon, demir var sandım orada. Sen oyundan fark etmez.
Ben bir yemek yiyeyim. Efendim kanka?
Oyundan çıkacağım mı?
Oyundan çıktım geldim ya.
Ha, yemek mi yedin?
Yemek yiyeceğim derken şey. Burada yemek yiyeceğim.
Ha. Pardon. Ay, sen kaç canın vardı çıktın?
Kanka benim en son iki canım vardı çıktığımda.
Ben direkt altın elma yedim, atladım abi korkudan.
Ama iki canım kaldığında nasıldı biliyor musun?
Sen öleceksin diye.
Yani tak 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 iki cana indirdiler bir anda. <laughs> Hop.
Ha, sen onu rahatça kes, bana bakıyor diyecektim. Şimdi sana bakıyor. Abi şunları kazsak ya.
Tahtaları mı? Aynen hemen gördüğümü alıyorum.
Hı hı.
Bu tahtalar şu an riskli bizim için.
Şu an abi ben kendime demir set yapabiliyorum. Birazdan sana da yapabileceğim şunları kazarsam.
Tamam, tamamdır kanka. Bende de var demir bu arada galiba. Aynen var. Çok yok da. Raylarını toplasam iki yerden hepsini ya var.
Senin tam atladığın yerde abi şey 9'luk demir buldum.
Valla.
O direkt ham demir.
Ben bir demir hatırlıyorum öyle bir şeyler son zamanda. Hop kırık. Aman. Tamam demir şeye gitti ya.
Yani şu an demir set yapabiliyoruz büyük ihtimalle.
Aynen aynen bayağı demir var. Şöyle bakıyorum. Ha bir de şurada var. O yukarıda da varmış.
Kaç var abi sende?
Kanka bende al dikkat et.
Creeper creeper.
Bende 55 tane var.
Oo reis. Burayı bir kuş şöyle kapatalım mı?
Şey ısıtalım mı diyorsun?
Aynen kapatalım da şöyle bir şey yapalım. Set. Anam nereye koydum tam?
Ben nerede çekiyorum, sen nerede çekiyorsun abi? Neyse iyi iyi, korunaklı.
Ben de bu tarafı kapatıyorum ya şöyle. Bu tarafta var ya. Düşman kuvvetli. Aha bak ışıklı.
Abi tahtaları koysana.
Hemen koyuyorum kanka.
Abi benim şarjım bitiyor. Ben bir şarj aletini alıp geliyorum.
Tamam.
Attım biraz abi, de gövdelik attım.
Tamam.
Ben hazırım abi.
Kankim ben de hazırım. Sana ben ne verecektim? Ha şunu sana atacaktım. Tamam.
Eyvallah abi, daha yeni mi atıyorsun ya? Kılıç yapabiliyorum şu an, yapayım mı?
Yap yap. Yap kanka. Bende 3 tane var dedim ya.
Ha, ikisiyle kılıç yaptın.
Aynen.
Ben şu an 1, 2, 3, 4, 5 tane slot, kazma ve balta var. Bir de kılıç.
Tamam. Kırıyorum okey sen.
Kır abi, şundan birazcık daha demir alayım. Tamam, go.
Tarafta var mıdır?
Abi bir 10 tane falan, 10 tane falan spawner var.
Kömür var ha burada. Kanki burada kömür var. Kömür alırsak torç yaparız. Ben alıyorum kömürü.
Kömür aldı, torç o kadar önemli değil. O zaman olsaydı iyiydi de şu anlık yok.
Ben önümü hiç görmüyorum ben. <laughs> Dur bir dakika, ben senden ayrıldım.
Abi ben şu an kendimi kapattım buraya zombilerin yanına.
Senin ismini de göremiyorum çünkü. Gördüm.
Abi ölüyorum.
Dikkat et.
İki kalp. Hiç stres yapmadım. No panik.
Spawner var mı burada?
Kırdım ben. Bitti mi?
Yok, var da abi. Ulaşamıyorum ki.
Abi 3 tane var. 4 tane.
Aynen. Geliyorlar, gelsinler.
Biraz geride dur.
Bana vurmuyorsun değil mi?
Bekle abi, bekle, bekle, uzak dur, ben vurayım.
Yiyecek ne var? Elmanın birini yiyeceğim, yapacak bir şey yok.
Verimlilik 1 oldum. Bundan bir 64 tane çıkacak. Abi sen hala zıplıyor musun?
Ben zıplayıp bir de vuruyordum. Yukarıya.
<laughs> Zıpla.
Zıplıyorum ben şu an.
Abi bir dakika, şurayı kapatmamız lazım. Aha çimen.
Evet. Çıktık.
Abi. Oha.
Çok şükür elhamdülillah. Oh be.
Oha ya Rabbi şükür.
Gece olmuş ama kanka bir yatalım da.
Aa. Benim envanter dop dolu ya.
Sahur beklerler de.
Enderman'i keseceğim.
Ben de geliyorum aileme. Hop gitti. Aa, burada burada. Gel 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 burada. Hop gitti.
Abi bekle bekle abi bekle, taktik söyleyeceğim. Ben Enderman'e dik dik bakacağım abi. Sen git vuracaksın.
Tamam. Tamam.
3, 2, nerede Enderman? Enderman ben dik dik bakınca abi AFK kalıyor.
Tamam.
Ama bulursak tabii ki Enderman'i. Aha.
Bak sen. Ha.
Oldu abi, oldu oldu, koş. Abi olmadı.
İki kalbim kaldı bu arada.
Helal. İki kalbim var, niye söylemiyorsun abi?
Bir anda gördüm kanka ben de.